Geçmiş zamanlarda güçlü ve zengin bir padişah vardı. Yıllarca dua etti, bekledi ama bir türlü evlat sahibi olamadı. Bir gün yanında veziriyle dolaşırken karşılarına bir derviş çıktı. Onlara yardım edeceğini söyledi ve elindeki büyülü elmayı ikiye bölüp verdi. "Bunu yerseniz ikiniz de evlat sahibi olacaksınız," dedi. Dervişin sözleri doğru çıktı. Padişahın bir kızı, vezirin ise bir oğlu oldu. Kızına Zühre, oğluna Tahir adını verdiler. İkisi çocuklukta birlikte büyüdü, birlikte öğrendi, arkadaş oldular. Gençlik geldiğinde Zühre gizliden Tahir'e aşık oldu. Ama Tahir onu sadece kardeş gibi görüyordu. Zühre dualarla Allah'a yalvardı ve kalbindeki aşk karşılık buldu. Tahir de ona aşık oldu. Birbirlerine aşklarını türkülerle, manilerle anlattılar. Fakat padişahın hizmetindeki bir Arap köle onların aşkını fark etti ve Zühre'nin annesine anlattı. Bu haber padişaha ulaştı. Padişah kızını vezirin oğluyla evlendirmek istedi ama karısı karşı çıktı. Hatta sihirle kocasını Tahir'den soğuttu, Tahir'i saraydan uzaklaştırdı. Tahir gizlice Zühre'yi görmeye giderken Arap köleye yakalandı. Padişah haberi alınca Tahir'i Mardin'de bir zindana attı. Yıllar sonra Tahir zindandan çıktı ve Zühre'nin yanına döndü. Hasretle kavuşup ağlaştılar ama Arap köle yine onları padişaha haber verdi. Padişah Tahir'i idam edeceğini söyledi. Tahir Allah'a dua edip canını vermeyi diledi ve son nefesini verdi. Zühre, Tahir'in ölümüne dayanamadı, aklını kaybetti. Tahir'in mezarına gidip dua etti. Ruhunun Tahir'le buluşmasını diledi ve orada hayatını kaybetti. Arap köle Zühre'ye gizliden aşıktı ve onların ölümüne dayanamayarak kendini hançerledi. Padişah ise yaşananlardan kendini suçlayıp evlat acısıyla baş başa kaldı.